Doktorların gizli yaşamı dediğimizde <clears throat> hakikaten çok eğlenceli insanlar oluyor doktorlar. Gösteri dünyasından insanlarla da iyi anlaşıyorlar. Çünkü sonuçta sirktesin ya da sahnedesin, bir ipin üzerindesin ya da her zaman bir ipin üzerindesin sahnede. Bu da gerçekçi yaklaşmamızı sağlıyor. Şimdi Sayın Profesör Doktor Erbuğ Keskin Galatasaray Lisesi'nden sonra 81'de İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nden mezun oluyor. Ve 88'de Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı'ndaki eğitiminden sonra çocuk cerrahisi uzmanı oluyor. Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı'nda görev yapıyor. Daha sonra Fransa Lyon'da Hôpital de Brousse, doğru telaffuz ettim mi? Profesör P. Moller ve Toulouse. Bu CHU nedir efendim?
Centre Hospitalier Universitaire.
Mükemmel. Sonra adını sanıyorum sizin de uzun süre söyleyemediğiniz bir
Juskiewenski.
Juskavenski ile hemen söylediniz maşallah, tabii insan alışıyor.
Çok sevdiğim bir hoca.
Evet, pediatrik üroloji alanında çalışıyorsunuz. 2010'da İstanbul Tıp Fakültesi Çocuk Cerrahisi Kliniğinde görevli ve Çocuk Ürolojisi Bilim Dalı Başkanlığı'nı yürütüyorsunuz 2010 yılından beri. Ve 2015'te ilginç bir olay var. Ameliyattan korkan bir çocuk hastanın sedyede yanına uzanıp verdiğiniz fotoğrafın paylaşmanızla böyle bir ilginç bir şöhret geliyor. Daha sonra sonra evliliğinizle ilgili bir şey görüyoruz. Sonra tenis oynuyorsunuz ve Uzak Doğu ülkelerine seyahatler yapıyorsunuz. Ve öğrenciler arasında böyle fenomensiniz. Ve birçok gence örnek oluyorsunuz. Çünkü gençler sizden örnek alarak tıp mesleğine ilgi duyuyorlar. Ve TEDx'te de bir konuşmanız var. Son kararı yüreğinizle verin, yapın diye bir konuşmanız var. Erbuğ Hocam, şimdi ilk tıbba yönelmeniz, daha sonra tıpta da özellikli bir branş seçiyorsunuz. Yani diyelim ki tıp fakültesine girdiğiniz gün bu branş aklınızda yoktu, değil mi?
Yoktu.
Nereden geldi bu?
Şimdi benim babam kadın doğumcuydu. Benim abim de hekim olmuştu. Benden bir sene önce. Hiç ikinci bir alternatif aklımda yoktu. Gerçi turizm rehberliği yapıyordum. Ben rehberlik yaparım, oradan devam ederim, oradan parayı götürürüm niyetindeydim ama babam ve abim çok hoş bakmamışlardı bu işe. Ben de geleceğimin orada olduğunu düşünüp ben de tıp fakültesine girdim. Kadın doğumcu olmak niyetiyle girdim. Yani rol model babam olduğu için kadın doğumcu olur diye girdim. Genel cerrahi seçmem ki önce genel cerrahiye girdim. Nedeni çok net, bugün gibi hatırladığım bir 16 Mart günüydü. Eczacılık Fakültesi önünde öğrencilerin üzerine bomba atılmıştı. Yüzlerce yaralı öğrenci, 7 tanesi zannediyorum ölmüştü. Çapa acile geldiler. Ben saf bir öğrenci olarak 4. sınıf öğrencisi ilk defa orada dolaşırken biri bana gel gel dedi. Gittim, girdim ve 10 saat sonra falan çıkabildim oradan. İlk defa hayatımda ameliyata girdim. İlk defa ölen bir hastanın yanında bulundum. Oradan her tarafın kan içinde çıkarken dedim ki ben bunu yapmak istiyorum. Yani orada insanların acı dolu gözüyle kurtar beni diye bakışları ve en ufak yardımınıza size müteşekkir olmaları beni çok etkiledi. Gerçi sonra insanların müteşekkir olmayanlarına da çok rastladık. Özellikle günümüzde çok rastlıyoruz ama ilk girişim öyle olmuştu benim. Çocuk cerrahisini seçmemin nedeni çok benim elimde değildi. Hocalarım öyle oraya davet ettiler, gittim. Ama çocuk ürolojisini demin adını andığınız Monsieur Juskavenski'nin yanında bu cinsiyet değiştirme ameliyatlarını gördüğüm zaman orada çok yararlı olabileceğimi düşündüm. Ve şimdi de yaklaşık 25 yıldır bu cinsel gelişim farklı olan çocukların cinsiyetlerine karar verme, hangi cinse yöneltilmeleri ve ameliyatların o yönde yapılmasına karar veren bir ekipteyim.
Bunlar çoğunlukla çift cinsiyetli olarak doğanlar mı?
Şimdi onlara çift cinsiyetli demiyoruz. Büyük çoğunluğu aslında kız bebek ama klitorisleri büyük olarak doğduğu için aileler tarafından erkek zannediliyor. Erkek olarak büyütülüyor. 2 yaşından önce bize başvurabilirlerse, ki ne yazık ki hala bir kısım başvurmuyor. Bizim bir konseyimiz var, Cinsiyet Araştırma Konseyi. İçinde çocuk cerrahı, çocuk endokrinci, çocuk psikiyatr, tıbbi genetikçi, radyolog filan aileyi de alıp orada durumu açıklığa kavuşturup hangi cinsten olması o çocuğun geleceği için daha sağlıklı olur diye ona karar verip yapıyoruz. Ama çok yaşadığım ilginç şeyler var tabii. Tam bir kız çocuğu, doğurgan bir kadın olabilecek ama klitorisi büyük diye erkek nüfusundan çıkarılmış, bize de 3 aylık gelmiş. Aileyle konuştuk, tamam biz bunu çeviririz dedik. Ama Urfa'dan dede kalktı geldi, beni tehdit etti.
Aa.
9 tane kız torunu olmuş. Bu ondan sonra olan ilk erkek torun diye adama anlatmaya çalışıyorum. Bunun erkek olmadığını, klitorisi büyük bir kız olduğunu. Nuh dedi, peygamber demedi. Adamın adı...
Aileyi mi etkiledi? Tabii. Anne babayı mı etkiledi?
Tabii anne babanın hiç söz hakkı yok.
Aa.
O söz hakkı veriyor.
Aldı götürdüler bebeği.
Aldı götürdüler. Şu anda 4 yaşında bir kız çocuğu erkek gibi giyindirilmiş. Kendisine de izah ettim. Diyorum ki bak bu çocuk 13-14 yaşına gelince adet görecek. Adet kanaması olacak. Görmez hocam diyor. Peki dedim, yani yapacak da bir şey de yok.
Evet. Evet. Peki bu şeyi nasıl görüyorsunuz? Yani şimdi sizin hem iki çocuğunuz bir de torununuz var.
Evet.
Ve Üç dil konuşuyorsunuz.
Konuşmaya çalışıyorum.
Evet, tevazu gösteriyorsunuz. Kendi hayatınıza nasıl bakıyorsunuz? Yani mesleki bir başarı var. Çocuklara örnek olan, gençlere örnek olan, kendi mesleğinizi, kendi mesleğinin hakkını veren, mesleğini yücelten insanlardan birisiniz. Yani yüce bir mesleği de yüceltmeye çalışan insanlardan birisiniz. Ve şu anda nasıl bakıyorsunuz hayatınıza?
Şöyle bakıyorum, bu demin sizin andığınız fotoğrafın yayınlanmasından sonra çocuk kendisi koydu o fotoğrafı. Çok eski, daha da eski bir fotoğraf. Titriyor, korkuyor. Ben de yanına uzandım, bak fotoğraf çekiyoruz filan dedim. Asistanın biri fotoğrafı çekti, çocuk koydu. Oradan sonra çok bir gecede 1 milyon tıklama filan oldu dendi. Ben bir sabah bir uyandım, bütün televizyonlar arıyorlar, gazeteler arıyorlar, röportaj yapalım diye. Ama çok kızdığım ve onlara da hepsine söyledim, şöyle de bir olay vardı. Bundan kişisel bir başarı hikayesi çıkarmak istiyorlar. Ben de ısrarla diyorum ki ben hocalarımdan öğrendim bunu. Benim hocalarım da korkan çocuğun yanına yatardı, abilerim de yatardı, ben de yatıyorum. Benden sonra gelenler de bunu yapıyor. Ameliyathaneye yalnız gelmiş, korkmuş, ürkmüş, ailesinden uzak bir çocuğa kim kötü davranabilir? Hepimiz aynı şeyi yapıyorduk. Beni ön plana çıkaran bir şey yapmak istediler. Ben de onu reddettim. Ama bu tıp fakültesi öğrencinin gözünden kaçmadı.
Tabii.
Son 4 yıldır işte şu anda Türkiye'de 100'den fazla ne yazık ki tıp fakültesi var. Ben 40'ına gidebildim. Diğerleri sırada. Onların da davetlerini şey yapacağım. Kendi hayatımdan örnek diyerek gençlere şunu söylüyorum. Ben Bingür Hocam gibi kesinlikle düşünmüyorum. Tıp fakültesi seçsinler, hekim olsunlar istiyorum.